Başkomutan bu sefer ona aslında işte bu bir başkomutan dokunuşu, başkomutandan da öte bir başbuğ dokunuşu. Mustafa Kemal ona serbest görev veriyor. Yani onun dışında üç süvari tümeni daha var. Birini en kuzey kanada, birini ikisini en güney kanada görevlendirip kanatları koruma görevi veriyor. Fakat onun emrindeki bir buçuk süvari tümenine eski Osmanlı akıncıları gibi diyor ki sen serbestsin. Sen cephede ne taarruz edeceksin ne savunmaya gireceksin. Aksi sana emredilmedikçe. Ama cephe gerisine sürekli sarkarak Yunanların cephane ve yiyecek ikmal kollarını vuracaksın. Yani sen bu adamları Bozkır'ın ortasında aç, susuz, sefil, perişan, cephanesiz bırakmakla yükümlüsün. Ve gerçekten Sakarya Meydan Muharebesi'nde hala atlı piyade niteliğinde olan, o aslında gerçek süvari olmayan bir buçuk tümeniyle, bir tümen ve bir tugaydan oluşan yapıyla o kadar güzel çalışır. Yunanlar gerçekten tam da Mustafa Kemal Paşa'nın istediği gibi Bozkır'ın ortasında hakikaten o Ağustos, Eylül sıcağının altında aç, susuz, sefil, perişan, ekmeksiz kalırlar ve hep söylediğim şey şudur: biz Sakarya'da Yunan'ı karşıdan kurşun ata ata tüketmedik. Biz arkadan dolaşıp boğazını sıkarak nefessiz bırakıp pes etmesini sağladık. İşte o pes ettiren kuvvet en önemli unsurlardan biri Fahrettin Altay oldu.